Ahmet Mithat Efendi bin sekiz yüz kırk dört bin dokuz yüz on iki. Ahmet Mithat Efendi, Tanzimat edebiyatında eserler veren yazar, gazeteci, romancı ve yayıncıdır. Ölümüne dek iki yüzden fazla eser yayımlayan Ahmet Mithat, Türk edebiyatının gerçek anlamda ilk popüler yazarıdır. Çoğunluğa hitap etmek, halkın dertlerine tercüman olmak kaygısıyla çok sayıda eser verdi. Yazı makinesi olarak tanındı. Eserlerinde Avrupa'nın bilim, sanayi ve çalışkanlığını överken Osmanlı toplumunun ahlaki değerlerinin korunması gerektiğini vurguladı. Genç yazarlara destek verdi. Dilde sadeleşmeyi savundu. Devlete ve dine itaatsizliği, tembelliği, müsrifliği, özentiliği eleştirdi. Eserlerinde daha çok öykü ve roman türünde vermiştir. Romancılığı ve öykücülüğü halk öykücülüğünden Batı tarzı öykü ve romancılığına geçiş olarak kabul edilebilir. Ahmet Mithat tiyatro alanında da çalışmalar yapmış, Açıkbaş, Ahsi Sar, Ziba adlı kitaplarıyla dram ve operet türlerinde ürünler vermiştir. Fransızcadan yaptığı roman çevirileri Batı edebiyatının ilk çeviri örneklerini oluşturur. Romanları Namık Kemal, Şemseddin Sami ve Sami Paşazade Sezai ile birlikte onu ilk Türk romancılar kuşağının bir üyesi yaptı. bin sekiz yüz yetmiş sekizde gazetecilik tarihimizin en uzun ömürlü gazetelerinden olan Tercüman-ı Hakikat'i çıkarmaya başladı. Ahmet Mithat hemen bütün edebi ve fikri eserlerinde Doğu ve Batı medeniyetlerini mukayese ederek yüzeysel de olsa bir eleştiri süzgecinden geçirmiş, o devir için dikkate değer bir sentez oluşturmaya çalışmıştır. Bu gayeyle roman, hikaye, tiyatro gibi edebi karakterlerdeki eserlerde ve bunların dışındaki inceleme bilgi ürünü kitap ve yazılarında hemen her konuyu duyduğu ilgi ve merakını okuyucuya da aşılamaya çalışmıştır. Ahmet Mithat Efendi dilde sadeliği savunmuş ve sadeleştirmenin nasıl olabileceğini anlatmaya çalışmıştır. Ahmet Mithat'a göre roman veya tiyatroya önce Batı'yı taklit yoluyla başlamak, daha sonra mahalli ve milli bir karakter vermek gerekir. Ahlak yönünden ise kendi milli ve içtimai gerçeklerimiz aksettirilmelidir. Orta oyunu, Karagöz, bilhassa meddah hikayelerinin tahkiye ve diyalog tarzı yer yer Ahmet Mithat'ın romanlarını süslemiştir. Doğu medeniyetlerinin ahlak ve geleneklerine bağlı, Batı kültürünü benimsemiş müsbet tiplerle milli örf ve adetlerimize ilgisiz, Batı'nın sadece serbest ve rahat yaşama tarzını benimsemiş menfi tipler arasındaki çatışma hemen bütün romanlarının temelini teşkil eder.
Ahmet Mithat Efendi'nin doğrudan doğruya dini didaktik bir konu işleyen romanı yoktur. Ancak bu romanlarda idealize ettiği tipler Türk Osmanlı İslam düşünce ve hareket tarzının temsilcileri gibidirler. Bilgi, düşünce, gözlem ve incelemeye dayanan büyüklü küçüklü yüz elli kadar basılmış eser arasında ders kitapları, ansiklopedik tarih ve coğrafya külliyatı, İslamiyet'in müdafası niteliğindeki eserleri, Batı felsefesinin Türk cemiyeti için yıkıcı tarafları ele alıp tenkit ettiği eserleri, seyahat ve otobiyografik eserler söylenebilir. Kendi döneminde hace-i evvel ünvanı ile anılan Ahmet Mithat Efendi geniş halk kitlesini gözeterek didaktik eserler verme yoluna gittiği için halkın rahatlıkla anlayabileceği sade dil kullanmayı tercih etmiştir. Ahmet Mithat Efendi'nin eserlerinde ders verme amacı taşıması sebebiyle eserlerinin sonunda genellikle bir kıssadan hisse çıkarma özelliği söz konusudur. Ahmet Mithat Efendi'nin romanlarında olay örgüsü sadece bir kahramanın macerası üzerine kurulmaz. Birden çok kahramanın macerası birbirinin içine geçecek şekilde düzenlenir. Birden çok metin halkası çekirdek bir öykü veya olay etrafında kurgulanır. Ahmet Mithat'ın romanlarında realist ve naturalistlerden gelen bir dikkatle karakterlerin yetiştirdiği ve bulunduğu çevreyle karakterler arasında bilgi kurulur. Bazı eserlerinde olağanüstü tipler, tiplere de rastlanır. Ahmet Mithat Efendi'nin eserlerinin sonunda iyilerin mutluluğa kavuşması, kötülerin cezalandırılması söz konusudur. Ahmet Mithat eserlerinde okuyucuya sık sık "Ey kari, ey okuyucu" diye seslenir. Okuyuculara anlatılan mesele hakkında bilgi ve görüşlerini söyler veya onların fikirlerini sorar. Bu tarz anlatım meddahların başvurduğu bir anlatım tekniğidir. Ahmet Mithat Efendi de meddahlar gibi okuyucunun dikkatini anlatan, anlatılan konu üzerinde toplayabilmek için onlarla diyalog kurma yolunu seçer. İlk eserlerinde romantizmin, daha sonraki eserlerinde ise realizmin ve naturalizmin etkisinde kalmıştır. Eserleri bir bütün olarak değerlendirildiğinde hayatının sonuna kadar romantizmin etkisinden sıyrılamadığı görülür. Servet-i Fünun kuşağını hedef alarak kaleme aldığı meşhur Dekadanlar adlı yazısı edebiyatımızın en meşhur edebi tartışmalarından biri olarak kültür tarihimizde yer almıştır. Ahmet Mithat'ın Esaret adlı hikayesinde kölelik konusu ilk defa ele alınmıştır. Esrar-ı Cinayet adlı romanı Türk edebiyatındaki ilk polisiye roman örneğidir. Hasan Mellah, Hüseyin Fellah adlı eserleri Tanzimat dönemindeki ilk macera romanlarıdır.
Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ile Rakım Efendi romanı yanlış batılaşma konusu üzerinde kaleme alınmış eseridir. Ahmet Mithat Efendi'nin ilk romanı Hasan Mellah yahut Sır İçinde Esrar'dır. Son romanı Jön Türk'tür. Jön Türk adlı romanı bin dokuz yüz sekiz Meşrutiyetini ele alır. Ahmet Mithat Efendi'nin Müşahedat adlı eseri naturalist anlayışa sahip en önemli eseridir. Bu eser iyimser bir naturalist anlayışı temsil eder. Ahmet Mithat Efendi'nin romanları ise şöyledir. Hasan Mellah yahut Sur İçinde Acayip Alem, Esrar, Dünyaya İkinci Geliş yahut İstanbul'da Neler Olmuş, Hüseyin Fellah, Felatun Bey ile Rakım Efendi, Paris'te Bir Türk, Süleyman Musli, Yeryüzünde Bir Melek, Henüz on yedi yaşında, Karnaval, Durdane Hanım, Esrar-ı Cinayat, Haydut Montari, Müşehedat, Ahmet Metin ve Şirzat, Jön Türkler. Ahmet Mithat Efendi'nin hikayeleri ise Kıssadan ise Letaif Rivayat, Suni Fizan, Gençlik, Esaret, Teehül, Felsefi Zenan, Gönül, Minnetkeşan, Firkat, Yeniçeriler, Ölüm Allah'ın Emri, Bir Gerçek Hikaye, Bir Fitnekar, Nasip, Çifte İntikam, Para, Kısmetinde Olanın Kaşığında, Çıkar, Diplomalı Kız, Dolaptan Temaşa, İki Hüdakar, Emanetçi Sıtkı, Can Kurtaranlar. Evet, Ahmet Mithat Efendi'nin tiyatrolu eserleri şöyledir. Eyvah, Açık Baş, Ahsısar yahut Avrupa'nın Eski Medeniyeti, Zuhuru Osmaniyan, Çengi, Çerkeş, Özdenler. Teşekkür ederim arkadaşlar.